Şimdi projemizin üzerinde kritik bir takım değişiklikler yapacağız. Ne yapacağız? OnLoad Resources'ın içini boşaltıp yeni oluşturduğumuz bir alt fonksiyona taşıyacağız. Ve OnLoad Scene'in içinde de bir takım değişiklikler olacak. Örneğin e, öncelikle şu iki satır kalacak. Bu iki satırdan sonra şu alt fonksiyona e, bizi gönderecek olan satırı yazıyoruz ve bunun alt fonksiyonunu oluşturuyoruz. Peki bunun içinde ne olacak? Bu nereden başlıyor, nereden bitiyor? Şuradan başlıyor ve şurada bitiyor. Yani e, tek bir noktada topladık. Bir sahnenin tüm kodlarını, sahne sıfır birin tüm kodlarını tek bir çatı altında topladık. Bunun için de şu ismi verdik. Siz de bu ismi verin. Bir alt fonksiyon oluşturduk ve OnLoad Resources'ın içindeki her şeyi buraya taşıdık. Dikkat ederseniz. Ardından OnLoad Scene'ın içinden de bir takım e, taşıma işlemleri gerçekleştirdik. Bunun içinde dört satır olacak. Şu iki satır zaten sabit. Şunu ekledik ve en son bunun en son satırı olan yine bu satır kalacak şekilde burası dört satırdan oluşacak ve OnLoad Complete'in hemen altına yazacağımız şu alt fonksiyon ile, ki nedir o alt fonksiyon? Dikkatlice bakın. Yukarıdan kopyala yapıştır yöntemiyle taşıdık. Bu şekilde bu sırayla taşıyın, siz de kesin ve e, yapıştırın. E, düzgün bir şekilde taşıdıysanız Shift F on ile çalıştırdığınız zaman proje e, bir sıkıntı olmadan kendini yükleyecek ve çalışacaktır. Bir bakalım. Bir sıkıntı var mı? Şu an sıkıntı yok. Bu noktaya getirin kodlarınızı. Oluşturun.